Merhaba sevgili dostlar. Yabancılar türedi biliyorsunuz. E, bir makale yayınlamışlar derginin birinde. E, bir ile üç arasında beşlik deprem olabilirmiş bir yıl içerisinde. İşte e, altı onda sekizlik deprem olabilirmiş bilmem ne falan. Ya arkadaş bugün çocuğa söyleseniz çocuk bilir. Yani bir ile üç arasındaki daha fazla beşlik deprem olacağını deprem bölgesinde bunu bilir yani. Salak salak e, makale yazdım demeyle makale yazmış olunmuyor. Ee, özellikle altı onda sekizlik depremi zaten ben on üç Şubat'ta şimdi aynen şöyle gördüğünüz gibi on üç Şubat saat yirmi üç altı onda sekizlik değerleri bulacak diye bakın burada zaten belirtmişiz. Yani depremden sonraki bir olay. Gördünüz değil mi? Yani bunu paylaşmıştık. Bunu ben değil sadece diyorum ya, bütün bilim insanları da paylaştı. E, ama gelişen sismisiteye, odak çözümlerine, işte o, bazı yaptığımız hesaplara göre oradaki işte basınç, bar, birikim, işte kolon e, gerilme analizlerini yaptığımızda e, şu anda onun olmadığını ama hani yakın zaman için söylüyoruz. E, şu kırmızı düz çizgiler yüzey kırıkları arkadaşlar. altı Şubat'ta yaşanan yüzey kırıkları. Çardak fayı şu şekilde yüzey kırığı. Şunlar yine yüzey kırığı Doğanşehir. Şurası Erkenek segmenti Pütürge'ye kadar ve Pütürge'den sonrası da bir kısmında yırtık. Şimdi şu kesik kesik gördükleriniz ise yüzey kırığı olmayıp da ki Çöşnük'te bu yüzey kırığı var tespit e, hani böyle çok böyle somut bir şekilde tespit edilmese de e, biz bunları gördük. E, bazı yerlerde fotoğrafları falan geldi. Burada yüzey kırıkları da mevcut. Yine Doğanşehir'in e, pardon özür dilerim, Akçadağ'ın bir kısmına kadar yaklaşık on on beş kilometre, bilemediniz yirmi kilometre kadar yırtık kuzeye doğru. Geri kalanı şu mavi gördükleriniz, mavi tırtıklı gördükleriniz bunlar kırılmamış olan, yani hareket etmemiş olan, enerji yüklemesi olan faylar. Şurada Yesemek var arkadaşlar. Şurada Toprakkale var. Şurada Savrun'un diğer işte yirmi beş yirmi sekiz kilometrelik bir kolu var ki Samsun, Savrun fayının üst kısmı yırtıldı. Çardak'la beraber aynı gün yırtıldılar zaten. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani şu yüzey kırıkların olduğu yerde özellikle bakın burası Narlı. Yüzey kırıkların olduğu yerde biz bu depremleri bekleyeceğiz. yedi ve yedi dokuz arası iki adet. altı altı dokuz arası üç adet Antakya ile beraber arkadaşlar. Şurası da Antakya fay zonu. Bakın burada da yüzey yırtığı yok, yüzey kırığı yok ama buranın da yırtıldığını biliyoruz. beş ve beş dokuz arası arkadaşlar. Yani gerçekten sarsıcı depremler bunlar. elli beş adet olmuş. Şu gördüğünüz bölgenin içerisinde. E burada da isimleri var zaten illerin. Şu illeri çok yakından etkileyen e, artçılardan bahsediyorum. dört ve dört dokuz arası altı yüz yetmiş dört adet arkadaşlar. Bu da gerçekten çok sarsıcı depremler. altı yüz yetmiş dört adet deprem yaşamış. Ya bu kolay değil. Cidden kolay değil. üç ve üç dokuz arası üç binden fazla. sıfır ve iki dokuz arası ise kırk bin civarı arkadaşlar. Ya ben bir büyüklüğündeki deprem bile baz aldım orada. kırk bin civarı veya hatta daha fazlası biz bu bölgede deprem yaşamışız. Ortalama kırk beş bin e, artçı yaşamışız diyebiliriz.
Şimdi esas aklınıza takılan soru. altı onda sekizlik deprem gelir mi? Evet, ben az önce bir e, on üç Şubat tarihli tweetimi paylaştım. Yani şunlarla Ölüdeniz kırığı arkadaşlar. Burası Doğu Anadolu fayı, burası Ölüdeniz kırığı. Yani e, burası Çardak fayı, burası Doğu Anadolu fayı, e, burası Akçadağ segmenti, Malatya fayına, fayına ait Akçadağ segmenti. Yani fayların çalışma mekanizmaları da işte e, geometrik özellikle hepsi birbirinden farklı. Şimdi Amanos segmenti üzerinde ve işte bu Erkenek'te, Çardak'ta neyse e, artı Savrun'da, Savrun'un bir kısmında aşırı derecede şu gördüğünüz depremler zaten meydana geldi. Buradaki deprem enerjisinin birçoğunun absorbe olduğunu, azaldığını, zaten şu anda sönümlendiğini hepimiz görüyoruz, farkındayız. Yalnız bu demek değildir ki her zaman söylediğim gibi burada yarın bir beş buçukluk deprem gelmeyecek diyemezsiniz. Gelir. Hatta şu deprem bölgesinde bütün kırıklarımızın üzerinde altılık bir deprem gelir. Arkadaş ben burada bir yıl içerisinde bir ile üç tane beşlik deprem bekliyorum dersen yani salak salak bir makale yazmış olursun anca. Tamam mı? Yani burada zaten onun geleceğini bariz gösteriyor. Burada en az dört tane beş tane en az diyorum size bu depremler gelecek. Ama altı onda sekizlik deprem beklemiyorum. Çünkü yeterince sönümlendi. Buradaki bloklar, şimdi burada bir bloğumuz var. İşte Adana bloğu diyoruz ya, işte burada bir e, normalde e, şöyle daha iyi açıklayacağım. Burada giden fay burada tekrardan oturdu. Yani burada bir bloğun oturduğunu zaten biliyoruz. Ama oturmayan başka bir artçımız daha var. Yani şuranın artçısının şurada oturması gerekiyor. Ama oturmadığı için de şu anda burada altı onda sekizlik deprem var diyebilirler. Ama ben demiyorum. E bunu on üç Şubat'ta e, varlığını söyledik. Ama gelişen sismisite odak çözümlerinde baktığımızda buradaki enerjinin haliyle bütünüyle serbestlendiğini, böyle deşarj olduğunu görüyoruz. Burada atıyorum e, bin dokuz yüz elli üçte, elli beşte her neyse işte e, şeyde bir deprem olmuş. E, Balıkesir'de bir deprem olmuş. Bundan elli sene sonra, hatta geçenlerde bir depremimiz vardı biliyorsunuz. elli sene sonra burada aynı fayın üzerinde beşlik bir deprem oldu. Arkadaşlar bu onun artçısı ya. elli sene sonra da gelse aynı fay üzerinde burada büyük bir deprem olduysa, aynı fay üzerinde yine küçük bir deprem olduysa, elli sene sonra da gelse bu bunun artçı yerleşmesi. Gecikmiş bir artçı arkadaşlar. Van'da yaşıyoruz şu anda. Bakın çatır çatır Van'da e, iki bin on ikinin artçılarını yaşıyoruz. Burada da bunları yaşayacağız. Yani sekiz sene, on sene, yirmi sene sonra yine burada hemen gelecek, işte bir sene sonra gelecek falan diye değil. E, bir bakmışsınız on sene sonra burada bir altılık deprem gelmiş. Veya işte yirmi sene, otuz sene sonra burada bir altı buçukluk deprem gelmiş. Yani bunlar gelebilir ama şu an değil arkadaşlar. Yani altının üzerinde depremler şu anda burada gelmeyecek. Gelecek olsaydı, bakın bari size kanıt sunuyorum. Buradaki tetiklemeyle burası patladı gitti.
Buranın tetiklemesiyle burası doldu, buralar çoktan patlardı. Zaten bir sene geçti üstünden. Bakın yirmi gün sonra, özür dilerim işte yirmi Şubat'ta Antakya Amanos'un bindirmesiyle patladı gitti. Ki diğerleri patlayacak olsaydı şimdiye kadar bize zaten emare verirlerdi sevgili dostlar. Yani böyle birilerinin dolduruşuyla, gazıyla da çok böyle korkmaya da gerek yok. Önlemlerimizi alacağız. Burada orta hasarlı binalar tehlikeli. Kendimizi yırta yırta söylüyoruz. Özellikle e, yani şu saydığım iller, de, şeylerin, fayların çok yakın geçtiği segmentler, altından üstünden geçtiği segment şeyler, iller. Yani bu illerdeki e, sevgili dostlarımız, özellikle vatandaşlarımız orta hasarlı binalarda oturmayacaklar. iki iki dört maddi manevi orasını bilemem. Gerçekten zor bir durumdasınız biliyoruz. Ama e, şurası altılık depreme hazır olacak. beş onda sekiz altı civarında deprem hazır olacak. Öyle bir yıl içinde de gelecek diyen varsaydı, gene saçma sapan bir kelime oldu. Varsa veya önceden vardıysa diyelim, şurayı Narlı'ya söyleyecekti. Burada bir yıl içinde deprem olacak diye. Var mıydı öyle bir şey? Yok. Şimdi herkes yerlisi yabancısı İtalya bilmem neyi ünlü olma derdinde makale yazıp bir yerlere e, neymiş bilmem ne dergisiymiş, sismoloji dergisiymiş. Hadi oradan. Önceden neredeydiniz? Hiçbiriniz yoktu. Şundan haberiniz yoktu şuradan ya. Çardak'tan. Hiçbirinin haberi yoktu ya. Şimdi çıkmışlar. E, tüylüsü tüysüzü çıkıyor bir de e, atıyorum şey diyor. Burada bilmem e, işte, olabilir, edebilir. Ya adamların dediğini açıklayınsanıza. Bir ile üç tane. Hatta demiş ki daha az e, söylemişler. Daha fazla da gelir. Evet daha fazla da gelir hocam. Doğru söylüyorsunuz da. Adamlara bir tenkit edin orada yani. Bunu biz bilmiyor muyuz da siz çıkıp bu makaleyi bize yazıyorsunuz? Koskoca profsunuz yani. Kendinize de yaptırmayın böyle, ezdirmeyin. Kendinizi böyle ezikletmeyin ya elin adamına. Neyse arkadaşlar, buradan gelebilecek depremler, ben altı üzeri deprem beklemiyorum. altı onda sekiz altı arasında büyük fark vardır. Bütün faylarımız burada belli. Yüzey yırtıkları belli. Yırtılacak olan yerler belli. Bunlar zaten kendini yırtsa şu anda altının üzerine deprem e, getirmesi çok zor. Yani yaratması çok zor. Yani buradaki deformasyon belli. Şu anda biz altı iki, altı iki, altı civarında, altı civarında. Burası beş buçuk. Hani altına varacağım bir şey olmaz. E, zannetmiyorum. Yani bunları bak yırtılmayanlardan bahsediyorum. Yırtılmış olan uzun segmentlerimiz var. Burada ortalama işte dört yüz küsür kilometrelik bir yüzey kırığı var. Bu yüzey kırığının üzerinde biz artçı depremleri bekleyeceğiz sevgili dostlar. Umarım gene açıklayıcı olmuştur. Çünkü ucu açık bırakmamaya çalışıyorum. Gelebilecek maksimum değerleri anlatmaya çalışıyorum. Burada şimdiye kadar gelseydi onların emaresini zaten alırdık. Artçı depremler gelecek. Pazarcıktan da gelecek. Buradan da gelecek. Çardak'tan da gelecek. Hatta diyorum ya altılara bulabilecek depremler de buradan gelecek. Ama bir sene ama on sene bunu kimse söyleyemez. Söyleyenler de tamamen e, rant odaklı, e, korku odaklı çalışıyorlar. Hoşça kalın.